BaysalTV mutfağından merhabalar. Hayırlı iftarlar. Ne yaptım? Salatalığı rendeledim. 2 diş sarımsak rendeledim. Burada tavuk var. Tavuk haşlanıyor efendim. Güzelce. Tavuk döneri yapmayı düşünüyorum. Göreceksiniz. Burada sütaş kaymaksız yoğurt var. İsterdim kaymaklı olsun ama üzeri kaymaklıdır muhtemelen. Evet, rendelemiş olduğum salatalık, sarımsağın üzerine yoğurdu ilave edeceğim. Üzerine az bir şey tuz ilave ettim ve kuru nane. Şöyle karıştıralım efendim. Ben su ilave etmiyorum çünkü yoğurt zaten kendi suyunu bırakıyor. Yani buyurun. Şöyle. Alın size efendim. Tarama mı taratür mü? Ne? Heh. Oh, mis gibi vallahi. Gördünüz değil mi efendim? Heh, siz de böyle deneyin. Su ilave etmeyin. Su zaten yoğurdu bırakıyor. Burada bir adet maydanozumuz var. 3 adet kuru soğanımız var. Kaç gündür sumak yoktu. Bugün almaya kısmet oldu. Sumaksız salata lezzetli olmuyor. Sumak, limon, tuzu, sumak, tuz, limon, yağ ilave ettikten sonra şöyle karıştırıyoruz. Ama çatal yardımıyla olursa, çünkü doğramış olduğumuz soğan da şöyle daha güzel oluyor efendim. Görüyorsunuz değil mi? Evet, salatamız da hazır. Bu sefer maydanoz, kuru soğan salatamın içerisine sumak olduğundan dolayı domates koymuyorum. Çünkü domates koyduğum zaman veya salatalık koyduğum zaman fazla yani hemen sulanıyor, bozuluyor. Efendim bugünlük salatamıza az önce de söylemiştim. Domates ilave etmeyeceğim. Sulandırıyor ve fazla muhafaza etmiyor. Bundan dolayı domateslerimi güzel bir şekilde söğüş yaptım. Böyle bu şekil görüyorsunuz. Bu da efendim Elma Dağı'ndan gelirken bunun aynısını, biber turşusu bu. Çok güzel. Buradan almıştım, Ankara'dan almıştım. Elma Dağı'dan dönerken baktım yan tarafta böyle gene turşucular var. Yine aynı turşuyu aldım. Ben bu turşuyu çok seviyorum. 2-3 günde tüketirim ben bunu. Bilemediniz bir hafta.
Tavuklarımız efendim kendi suyunu bıraktı ve tencereden çıktı, tavadan çıktı. Bakalım nasıl yapacağız. Bu da <clears throat> Aurora kızımın tavukları efendim. Annesi Sibel Baysal ona self servis yaptı. Görüyorsunuz değil mi efendim? Aruşkama, kızıma. Evde yapılan organik tavuk döner. Sibel Baysal TV mutfağından finale geldik. Bakalım ne yapmışız? Tabii ki şunu da koyalım şöyle. Evet. Burada efendim cacık. Cacık derken sulu cacık değil. Burada salata. Burada domates söğüş, süs biberi. Cacığı şu şekilde yaptım. Ve burada da görüyorsunuz servise, yemeğe tabakta hazır. Burada Aurora'nın tavuğu var kızımın. Ve burada da efendim görüyorsunuz yine servise hazır, yemeğe hazır tabak servisinde efendim. Görüyor musunuz? Bugünlük BaysalTV mutfağındaki menüler bunlar efendim. Aurora'nın tarator gibi yaptım efendim, görüyorsunuz. Turşu ve bu da benim yiyeceğim. Ev yapımı organik tavuk döneri. Hadi bana afiyet olsun efendim. Kızıma da. BaysalTV mutfağından çıktık, salona geldik efendim. Görüyorsunuz ev yapımı organik tavuk döneri, salata, turşu, domates söğüş, turşu, mandalina. Cacık demeyelim, cacık sulu olur. Hadi gel bakayım Aruşka şöyle. Gel kızım. İn oradan, in oradan. Hopet, hopet anneye. Heh. Şöyle Aruşka'ya da arkadan gel. Gel. Arkadaşıyla yedirelim. Arkadaşınla ye kızım.
Isır. Ha. Tamam, hep böyle arkadaşını ye, tamam kızım. Hadi bakalım, bu Aruşka'nın efendim. Evet, görüyorsunuz. Evet, kızım Aruşka şu anda efendim mamasını, tavuğunu yiyor. Oh, Sibel Baysal annesi hazırladı ona güzelce. Afiyet olsun kızıma. Kurban olsun anne sana. La la lay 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 la la lay.